24 yılına giriyoruz. Nasıl bir yıl bekliyorsunuz? Neler beklersiniz?
Demin de sordular. Bizim yaşımız tutuyor ona. Yeni yıl geldi, ne yapalım de. Baba yeni yıl gelmiş girmemek olmaz. Aksini söylemek abeslik geldi. Madem gelmiş gireceğiz. Gelsin. Biz hazırız.
Siz kendi adınıza ne bekliyorsunuz? Nasıl bir yıl olur sizce?
Valla benim kendi adıma güzel olur. Olmazsa ayarlarız, yaparız güzellik. Yani biz onu o hale getiririz. Çünkü hayat bakış açısıdır. Nasıl bakarsan öyle görürsün. Her şey çok kötü dersen kötü olur. Yani evrenin çekim yasası. Kişisel gelişimci gibi konuştum ama değilim. <laughs>
2024 yılına çok az bir zaman kaldı. Beklentileriniz nedir? Nasıl bir yıl bekliyorsunuz?
Ne bekleyeceğiz, ne kaldı ki bekleyecek? Savaş. Üçüncü Dünya Savaşı'nın başlangıcıdır bu. Daha ne söyleyeyim yani? Tüylerim diken diken. Savaş başladı. Ülkemiz işgal altında. Yavaş yavaş Filistin'den duyuyoruz ki günde 3 uçak mülteci geliyor Filistin'den. Daha önce Suriyeliler, daha önce Afganlar. Ülkemiz resmen ayağımızın altından çekildi, çekildi. Daha ne diyeyim? Antalya, Ruslarla Ukraynalılar. Güneydoğu Suriyeliler. Karadeniz Araplar. Ne kaldı? İstanbul Araplar dolu. Ben Kızılay'a indiğim vakit bir tane Türkçe konuşan duyduğum vakit sağıma soluma bakıyorum. Konuşuyoruz, selamlaşıyoruz. Ama yok. Ve kadınları çarşafa bürüdüler. Böyle sadece gözler görünüyor. Dünyada, evrende siyahtan başka renk mi yok ki kadını siyahla kapatıyorlar? Hepsine karşıyım, hepsine. Kim ne derse dersin, isterse gelip beni tutuklasınlar. Ben şu ana kadar yaşadıklarıma şükrediyorum. Çok güzel zamanlar yaşamışız. Ben iki meslek sahibiyim. Babamın ve Cumhuriyet'in sayesinde. Türk kadınının aydınlanmasını sağlayan kim? Atatürk. Benim babam, benim elimden tutan ikinci kişi de babam. Başka hiç kimse tutmadı elimden. Yani bugünleri gördüysek, biz gördüysek, biz Cumhuriyet kadınıyız. Atatürk sayesinde bu topraklarda özgürce yaşadıysak Atatürk sayesinde. Ben hiç dünyada hiçbir lideri Atatürk'ün üzerinde tutmuyorum. Atatürk dünya lideri. Benim için bu kadar yani. Yeni yılda her şeyin yani bizim yaşadıklarımız gibi olmasını isterim en azından. Ama şu 20 yıldır yani hilafet ilan edeceklerdi 29 Ekim'de. Edemediler, neden? Güneydoğu'da savaş çıktı. Yoksa hazırdı, her şey hazırdı. Yani daha ne diyebilirim?
Siz umutlu değilsiniz 2024 yılından mı?
Beklentilerim mutlu olmak ama değil. Sağlık ve mutluluk herkese diliyorum. Alışveriş yaparken söylüyorum. Bir hafta sonra değil, 4-5 gün sonra yeni yıla 2024'e gireceğiz. Ben 76 yaşındayım bu yaşta. Ve yani şu Yani şey söylemeyeceğim zaman dilimini ama şu son yıllarda yaşadıklarımız gerçekten Türkiye için çok acı gerçekler ve 12 tane bugün şehidimiz olduysa o da siyasetin oyunu, başka bir şey değil. Ne işte 12 şehit gelince ne oldu? Bize güya şey, yıllardır biz bu terörü niye yok edemedik? Niye? 15 Temmuz'da niye bizim askerimizin gücü 900 binken kaliteli diyorum, kadrolu eleman asker 900 bindi o zaman için. Daha sonra 280 bine düşürüldü askerin gücü. Neden? 280 bine nasıl, ne yapabiliriz? Ama daha önce terörü bitirmemiz lazımdı. Şimdi diyorlar ki evet, terörü bitiriyoruz. Bizim askerimiz öldükten sonra ben o teröre müdahale edilmiş ya da işte o da 14 tane vermiş. Bu benim için bir anlam ifade etmiyor ki. Önemli olan o terörün olmaması. Olmaması.
Son günlerde de tartışmalar vardı. Ulusal yas ilan edilmeli.
Edilmeliydi. Tabii ki edilmeliydi. Edildi mi? Aa, herkes keyfine bakıyor. Hangi zengin adamın ya da villada yaşayan adamın kimin çocuğu orada şehit oluyor? Hayır, ben hiç kimsenin ölmesini, şehit olmasını istemiyorum. Ama neden hep fakir fukaranın çocuğu? Hem de yeni eline silah verilmiş. Daha yeni benim kuzenimin oğlu 32 yaşında. Ya matematik öğretmeni, matematik öğretmeninin elinden kalem alınıyor, eline silah veriliyor. Öldü çocuk ya. Öldü, niye durduk yerde? Daha otopsi raporu çıkmadı. Bunun sorumlusu kim? Oyalıyorlar, hala otopsi raporu çıkmadı. Hala biz yastayız. Ama düşünün yani Türkiye genelinde 12 şehidimiz var ve yas ilan edilmiyor. Yok, bir tarafa ben muhalefete de kızıyorum. Muhalefet de zayıf. Yani bu tarafta ayrı, bu tarafta ayrı. Yani ayrı işte kutuplarda dolaşıyorlar yani.
Vallahi bir şey beklediğimiz yok aslında. Sağlık, esenlik bekliyoruz inşallah. Fakat yani ekonomik yönden hiç iyi durumda değiliz. Benim görüşüm.
2024'te nasıl olur ekonomik gidişat? Emekli misiniz?
Emekliyim evet, memur emeklisi.
Çalışıyor musunuz hala?
Hayır, hayır çalışmıyoruz. Yani daha doğrusu çalışamıyoruz. Yani iş bulsam çalışacağım.
İş bulursanız çalışır mısınız?
Tabii tabii. Beklentimiz fazla bir şey beklentimiz yok. Yani pek iç açıcı durum yok ama biz umutluyuz tabii ki.
2024 yılında yerel seçimler de var Mart ayında. Seçimlerden ne beklersiniz?
Vallahi seçimlerde herhalde büyük şehirler yine CHP'nin olabilir. Daha doğrusu ben öyle umut ediyorum.
Değişmez mi? İstanbul, Ankara.
Değişmemez, değişmez. Benim kanaatime göre değişmez.
Merhaba.
2024 yılına giriyoruz. Yeni yıldan beklentileriniz nelerdir diye soruyoruz.
Hiçbir şey. Hiçbir şey değişmeyecek.
Değişmez mi?
Hiçbir şey.
Neden umutsuzsunuz?
Ya gidişat belli. Gidişat belli yani.
Ekonomik gidişat nasıl olur 24 yılında?
Bundan daha kötü olur. Bu bizde bu kafa varken bundan daha kötü olur. Emin olun.
2024 yılına giriyoruz. Yeni yıldan neler bekliyorsunuz? Nasıl bir yıl bekliyorsunuz?
Vallahi yeni yılda ucuzluğu bekliyoruz. Yani millet çok aşat. Onun için tüm Türkiye söylüyorum, yeni yılımız inşallah çok iyi gider. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Nasıl ekonomik gidişat nasıl olur yeni yılda?
Ekonomik işte berbat tabii, ekonomik berbat.
Maliye Bakanı enflasyona ezdirmeyeceğiz vatandaşlarımızı dedi.
Ya işte vatandaşları söyledi de çok vatandaş hırpalanıyor.
Dolanıyor mu? Emekli misiniz siz?
Emekli.
Çalışıyor musunuz?
İşte 7500 alıyoruz. Ancak bir simit parasını idare ediyor.
5000 lira bir ikramiye verildi. 29 Aralık.
İşte ikramiyeyi bekliyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı da bekliyoruz ikramiyeyi.
Yeterli olur mu? 5000 lira nasıl?
Nasıl?
5000 lira memnun etti mi sizi ikramiye?
Ya 5000 lira ne olacak? Bir simit parası işte ne olacak? Her şey almış gitmiş yürümüş yani. Ben kendim emekli 7500 lira, bunun kirası var, bunun şeyi var. Yani aç, aç.
Peki yerel seçimler var Mart'ta 2024 yılında. Seçimlerden ne bekliyorsunuz?
Ya seçimlerde işte bir şey bekleyeceğiz bakalım. Oldu mu?
Peki teşekkür ederim.
Saygı.
Suriyeliler gider umarım. Bu kadar. Başka bir şey beklemiyorum. Sağlık. Bu kadar.
Benim beklentim yok. Teşekkür ederim.
Hiçbir şey düşünmüyor musunuz? Nasıl bir yıl olur sizce? Ekonomik gidişat nasıl olur?
Ben apolitik bir insanım. Onun için çok düşünmek istemiyorum. Düşüncede bir şey değişmediğini düşünüyorum. Bu şey anlamında değil tabii ki işte kimse oy vermesin veya işte demokrasi olmasın vesaire anlamında değil. Kısır bir döngünün içindeyiz. Kişiler değişse de düzenin değişeceğine inanmıyorum. Demokrasinin bu ülkeye ağır geldiğini düşünüyorum.
İyi bir yıl, savaşsız, barışçıl bir yıl bekleriz. Ne bekleyeceğiz ki?
Ekonomik gidişat nasıl olur 2000?
İnşallah düzelir. Yani düzelecek gibi görünmüyor da inşallah düzelir.
Yerel seçimler var Mart ayında 2024 yılında. Yerel seçimlerden ne beklersiniz?
Ne bekleyeceğiz ki? Hep aynı, hep aynı. 20 yıldır aynı. Yine aynı olacak yani.
Abi 2024'te enflasyonun düşmesini bekliyorum. Artık fiyatların biraz ucuzlaması gerekiyor çünkü. Çünkü öğrenci olarak geçinmekte zorlanıyoruz. Arkadaşlarımızla gezmek çok zor oluyor paramız olmadığı için. İnşallah enflasyon düşer, biz de biraz rahatlarız diye düşünüyoruz 2024'te.
Yeni yılımız hayırlı uğurlu olsun herkese. Barış içinde geçirelim inşallah. Barış olur. Bu terör belasından kurtuluruz inşallah. İyi günler bizi beklesin inşallah.
Ekonomik gidişat nasıl olur?
O, ekonomimiz biraz bozuk. İnşallah nasıl düzelecek bilmiyoruz ama bu gidişten biraz zor düzelecek.
Umudunuz yok mu?
Hiç umudum yok.
Emekli misiniz?
Emekliyim.
Geçinebiliyor musunuz? Yetiyor mu emekli maaşınız?
<laughs> Emekli geçinmek için yalnız boğazına getiriyor. Yalnız boğazına. Üste başa yok. Yalnız boğazına.
5000 lira bir ikramiye verildi emeklilere verileceği.
Aldık. Aldık 5.000 liramızı.
O zaman ufak tefek bir şeyler aldık evimize. Yani yemek için bir şeyler. İşte pirinçti, şekerdi, bilmem neydi evimize koyduk. O işe yaradı, başka bir işe yaramadı.
Teşekkür ederiz amca.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sen ne bekliyorsun 2024 yılında?
Abi berbat olacak.
Berbat olacak. Niye berbat olur?
Abi o ekonomi, şartlar. Abi asgari ücretle çalışan adam. Üç tane de çocuk var. Geçiniyor. Geçiniyor.
Asgari ücret açıklanıyor bugün. Ne kadar olmalı?
Vallahi abi hiç şeyini bile değil. Olursa bütün esnaflar işçi çıkartır. Gönderirler. Gönderirler abi. Gönderirler. Çok gönderirler. Ben esnafla konuşuyorum. Berbat olacak diyorlar. Abi yeter artık ya. Yeter yeter. Yeter artık.
Teşekkür ederiz.
Ha. Abi bu ekonomi böyle giderse böyle uçarız biz. Kanatlanıp uçarız. Başımızdaki adam Tayyip Erdoğan efendi, Tayyip Erdoğan ne yaptı da böyle uçuyor. Her şey zam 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 geliyor.
Umutlu değilsiniz 2024.
Yok hiç. Böyle böyle giderse pahalılık çökeriz.
İyi olur inşallah her şey. Sulh olsun, emin amanlık olsun. Başka bir şey istemiyoruz.
Siz ne söylüyorsunuz?
Evet. Sağlıklı, huzurlu, mutlu, şehitlerimizin olmadığı bir yıl olsun diliyorum.
Hedeflerimi gerçekleşmesini bekliyorum ya. <laughs> Yani tek hedefim o şu an, beklentim.
Nedir hedefiniz?
Pilot olmak mesela yani.
Pilot olmak istiyorsunuz.
Aynen. Evet.
Okuyor musunuz?
Yok, çalışıyorum. Öğretim görevlisiyim ben. Öyle yani. <laughs>
Peki nasıl bir yıl olur sizce? Nasıl öngörü?
Yani umarım güzel olur. Ama çok öyle gözükmüyor gibi ya. <laughs> Ekonomik gidişat umarım düzelir de.
Ekonomik gidişat nasıl olur?
<laughs> Çok öyle gözükmüyor gibi.
Çok da umutlu değil gibi.
Bilmiyorum. Yok değilim ya. <laughs> Açıkçası değilim yani. <laughs> Asgari ücrete zam gelecek işte. Ona göre fiyatlar da yükselecek.
Bugün belli oluyor asgari ücrete akşam saatlerinde Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklayacak.
Aha.
Ne kadar olur, olmalı?
Yani bir 16 bin olmalı benim gözümde ya. Yani insanlar ancak geçiniyor zaten. Şartlar da zorlu şartlar zaten bildiğiniz üzere. Öyle yani.
Enflasyon karşısında erir diyorlar 16 lira da olsa ürünlere yine zam.
Tabii bakanlıklar ona göre çalışmalarını gerçekleştiriyor zaten. Umarım da öyle olur ve hani ekonomi rahatlar bir nebze de olsa. Öyle umut ediyorum yani.
Ekonomi diyorsunuz. Peki size ne soralım?
Kolay gelsin.
Ne bekliyorsunuz 2024 yılında?
Huzur, sağlık, mutluluk işte. Kime sorsanız da aynıdır aslında bence.
Şu anda en büyük sorun ne olarak görüyorsunuz?
Yani mutsuzluktur bence ya. Genel bu eskilerle konuştuğumuz zaman hani önceden de sanki çok insanların parası yokmuş ama daha huzurlularmış. Şu anda belki biraz daha o eksik olabilir gibime geliyor. Yani en azından.
2024 yılı peki sizin için siz ne bekliyorsunuz?
Ben Almanya'ya gideceğim yazın. O yüzden ben çok heyecanlıyım yani. <laughs> Yerleşeceğim evet.
Oraya mı yerleşiyorsunuz? Neden?
Biz hocam olmuyor burada ya. Ya kazandığımızla geçinemiyoruz. Aileden almak da yüzümüz kalmıyor bir yerden sonra. O yüzden mecbur yani. Hani hazır elimiz ekmek tutabiliyorken madem orada tutsuna dönüyor olay yani.
Valla güzel bir yıl olsun hocam. Herkesle ilgili tüm vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Mutlu bir yıl olsun, sağlıklı, sıhhatli. O şekilde.
Ekonomik gidişat nasıl olur 2024?
Valla ekonomik gidişat aynı olur. Pek fazla bir düzelme olacağını ummuyorum yani. İnşallah olur. Yanılırız biz ama.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Abi güzel şeyler bekliyorum açıkçası. Hem ülkemiz adına hem de kendim adıma. Bir yani umarım güzel olur, öyle diyeyim abi.
Ekonomik gidişat nasıl olur?
Yani pek güzel olacağını düşünmüyorum. Umut ettiğim şeylerden biri oydu aslında. Söylemek istediğim şey de oydu. Güzel olacağını beklemiyorum ama umarım güzel olur dediğim gibi.
Allah yeni yılda ekonomik durumun düzelmesini bekliyoruz. Anarşinin ortadan kalkmasını bekliyoruz. Efendim, bu iki şey çok önemli. Çok önemli. Çünkü geçim derdi artık ayyuka çıktı. Geçim derdinden dolayı insanlar perişan, perme perişan. Siyasi durumlar belli değil. Her parti kendine göre şeyleri çekiyor, belli şeyleri çekiyor. Şimdi 12 tane şehidimiz oldu. Suudi Arabistan kralı öldü, yas ilan edildi. 12 şehidimiz öldü, açılışlar yapıldı. Yani bilemiyorum, bu kadar vatan evlatları gidiyor ki bunlar fakir insanlar. Dolayısıyla benim tahminim şeyime göre bir milli yas ilan edilmesi lazımdı. Ben diyorum ki her şey güzel olsun. İyilikler her tarafımızı kaplasın. Herkese sağlıklar diliyorum.
Peki son olarak 31 Mart'ta da yerel seçimler var. Siz neler beklersiniz yerel seçimlerden?
Evet. 31 Mart'ta da yine acayip şeyler olacak. Çünkü daha baştaki şey ilan etmedi.
Normal şekillerine, adaylarını falan. Vallahi ortada. Ortada. Çünkü hiç belli olmuyor. Çünkü adaletli şekilde bir seçim olsa tamam şu diyebiliriz. Fakat adaletli seçim değil. Bundan önce bütün damgasız şeyler geçerli oldu. Şimdi de neler olacak bilemiyorum. İnşallah iyi olur.